Oğlum.
Oğlum.
Ağlıyor mu lan abi?
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm?
Alıyor ya.
Değil mi mazlum?
Bendeki bu aşkı heves mi sandın? Üç beş gün sonra biter mi sandın?
Helal olsun. Devam.
Böyle bir sevdayı sen kimde gördün?
Makine kilitliyor.
Ah ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Ağlama oğlum, saçlarını ıslanacak.
Ağlama sen, ağlama sen. Haydi biraz gel.
Bu da arka fon.
Her yerim kırıldı ya.
Ne bekliyordun? Yıldız mı yağsaydı?
Hacı götümü çıkardım benim ya. Şöyle bana doğru dön ya.
Oo. Çık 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 dur dur dur.
Kim be ya? <laughs> Kendi kendine tıraş eden adam.
Var ben kendi kendime derim ha.
Fazla çekme yalnız.
Önler düzelmeye başladı hafiften de arkalar.
Tabii adam elini aldı, düzeldi her taraf.
Harbi diyorum, önler düzeldi ya.
Oğlum zaten şey e, her tarafı eşit gel geldiğinde düzelecek her taraf. Daha dengeli değil ki.
Gitmiyor işte, öyle takılıveriyor.
Böyle bir saç var ki amca.
Aha. Makine duruyor kalıyor.
<laughs> Makine amına koyayım, kısa devre geçirmiyor ya.
Dur dur. Tamam.
Tamam hadi ver Erman'a ya, yapsın artık.
Tamam ver Erman, çok şımardın.
Şımarma tamam.
Kafayı sıyırdı.
Hmm.
Ne oluyor?
Ne oldu lan?
Aman ha ya.
Ya niye niye?
Lan oğlum dur fazla şey yapma, vurdurtma.
Lan oğlum buraya çizik atmışsın Erman.
Ya şekil yapıyoruz oğlum burada, anlamıyorum.
He lan.
Dön bakayım, dön dön.
Orayı unuttuk biz orayı.
Dön orayı göster.
Şekil attım bak. Görüyor musun şekili?
Zoom yap zoom.
Oğlum baban görmesin orayı.
Lan orayı tam almasan mı lan?
Ya üçten alıyorum be ya. Aynı numara.
Üçe mi vuruyordun sen?
Ha.
Evet.
Niye dörde vurmadın göt?
Ya olur mu oğlum dört?
Dört yok ki.
Saç vurmak üçten olur.
Dört yok ki.
Bak makine durdu.
Zorlama oğlum, çek çek şey yap ya.
<laughs> Gördün mü?
Şöyle şöyle. Elim bir bilek.
Oğlum sikeceğiniz makine ya harbiden.
Lan makine sikilmez oğlum, manyak.
Daha ben onun sakallarımı tıraş edeceğim onu. Onu iyi bir dezenfekte etmek lazım.
Akşamdan klora yatırsan.
Sa saç, saç yarım kalır diye seslenmiyorum şimdi.
Ödevi yaptın mı lan Dursun? Bulgarca. İyi
Harbi diyorum
<laughs>
alırım seni.
ha.
Seslensene hadi. Hadi seslensene be.
Sen şöyle bir çık.
Sezer'e sövemezsin sen şimdi.
Sen şöyle bir çık gez bakayım Ferit. Soğuğu hissedebileceğim mi?
Kep, bir kep var, keple gezeceğiz.
Yani yatarken bile çıkarma artık onu.
Ferit enseni ben yapabilirim.
Fark etmez.
Biliyorsun ense konusunda uzmanım. Ama Cüneyt'in kafası yamuk olduğu için kötü oldu.
Abi sen yap sen. Yine öyle bir Mohikan falan yap da adamla gitsin.
Ne diyorsun Erman, yapalım mı?
Fark etmez hacı.
Hadi bir türkü patlat hadi. Böyle canım sıkıldı amına koyayım.
Abi çok aday, acayip adamın saçı ya.
Hadi lan.
Hey!
Türkü.
Ya ben can çekişiyorum, sen türküden bahsediyorsun ya.
Oğlum burada sana makine ayarladık, tıraş ayarladık, film ayarladık. Bir şarkı söyle amına koyayım, türkü söyle. Yara kafalı.
Şurada bir yer var. Kesmiyor oraya makine.
Neresi?
Ha şurası tam.
Orada taş var herhalde.
Nere orada?
Bir şey var bak şurası. Ha.
Bura mı?
Ha.
Bak burada bir şey var, şişlik var.
Orada bir şey var.
Oraya böyle
Söyle bana nereye
Tamam, şarkıyı bekliyoruz.
Oy ben ile nasıl edem?
One, two, three, four.
Sonra.
Are you ready? Ver coşkuyu.
Sonra?
Roman yazacağım. Elime düşen her bir tel benim için bir ölümdü. Ve acımasız berber durmadan makineyi saçımda dolaştırıyordu.
Sen niye Erman'ın sikine bakıyorsun habire?
Ne yapayım, senin götüne mi bakayım?
<laughs> Ben oturuyorum oğlum, götüm gözükmüyor.
Senin götüne bakmaktansa onun sikine bakarım amına koyayım.
Bak bak Erman'la Erman'ın sikiyle kafan aynı hizada.
Saç yumuşak oluyor da buranın suyu anasını sikti saçından.
Oğlum su kireçli.
Su çok kötü baba. Saçı atı taş gibi yapıyor.
<laughs> Ne gibi yapıyor? Atı taş, taş, taş. Öyle taş, taş.
Ta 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 taş gibi yapıyor.
Erman terlemiş amına koyayım. O öyle bir saç ya.
Abi böyle bir şey yok ya. Güreşiyorum saçla amına koyayım.
Oğlum kafanı kaldır lan biraz. Çocuk ölecek amına koyayım. Ha? Beli ağrıdı amına koyayım. Şuraya bak.
Vallahi.
Kaslara bak amına koyayım.
Makineyi durduram yanıyor vallahi. Tutsana be.
E, yanacak tabii amına koyayım. Daha üstler aldı, yanlar duruyor amına koyayım ya.
Ha, yanlar duruyor.